12'ye bakalım. İçinde hem mantık var hem küme var. Böyle de bir soru çıktı arkadaşlar. Bakalım, inceleyelim. Önermesi yanlış. Biliyorsunuz önce buradan başlıyoruz. Bu önerme yanlışsa veya bağlacına göre sonucun yanlış çıkabilmesi için bunun da yanlış, bunun da yanlış olması gerekiyor. Başka bir çaresi yok. Buradan ise bağlacının sonucunun yanlış çıkması için 100 kuralından bu 1, bu 0 olması lazım. Q'nun değili yanlışsa Q'nun kendisine doğru dedik. Buradan ne bulduk? P'yi doğru bulduk. Q'yu doğru bulduk. R'yi yanlış bulduk. Şöyle tiklerimizi atalım. Bu doğru, bu doğru, bu yanlış. Peki küçük eşittirin değili yanlışsa değilini alacağız. K'nın eleman sayısı büyüktür L'nin eleman sayısından elde ederiz. Peki iki tane kümemiz var. K ve L'den oluşuyor. Bu doğruysa K farklı L'de bir eleman varsa buraya bir tane eleman olduğunu temsilen 1 yazdım. K ile L'nin birleşimi 6. İkisinin birleşimi 6 elemanlı ve K'nın eleman sayısı L'nin eleman sayısından büyük olacak. Sen gidip 5 elemanı da buraya koyamazsın. K'nın eleman sayısı daha küçük olur. Peki hocam paylaştırsam bir eleman buraya 4 eleman buraya koysam olmadı. 4 eleman buraya bir eleman buraya koysam hani bu geriye 5 eleman kaldı ya. Bakın şu an bile eşit oldunuz. Fark ettin mi? Burası 5 elemanlı, burası 5 elemanlı, eşit oldunuz. Tek ihtimal buraya 5, buraya 0 eleman koymak zorundasın. Şu anda K'nın eleman sayısı 6, L'nin eleman sayısı 5 oldu ve K'nın eleman sayısı L'nin eleman sayısından büyük oldu. Yani kesinlikle buraya 0 koyman gerekiyor. Kesişimine de 5 eleman koyman gerekiyor. Yani K kesişim L'nin eleman sayısını sorduğu için doğru cevabımız 5 olacak.